Hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul Efendileri Spor Akademisi'ndeyiz. Diyetisyen psikolog arkadaşımız Damla Subaşı ile beraberiz. Bugün diyetisyenliğe ve beslenmeye dair birçok konudan bahsedeceğiz sizlere. Sen de hoş geldin tabii ki Damlacığım.
Merhabalar herkese. Ben diyetisyen psikolog Damla. İstanbul Efendileri Basketbol takımının A takım diyetisyenliğini yürütmekteyim. Bugün Buse'nin kanalındayız. Ee, sorularını merakla bekliyorum ben de. Keyifle cevaplayacağım.
Evet, şimdi biraz hem sporcu beslenmesiyle ilgili hem de glutensiz beslenmeyle ilgili çölyakın sporcularla olan ilişkisini ve genel akışı ile ilgili sizlerle sohbet yapacağız. Evet, ilk sorumuzda aslında konumuza başlayabiliriz. Damla, sporcu beslenmesi nedir? Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Sporcu beslenmesi çok geniş bir konu. Ama birazcık indirgeyip özetlersek bir sporcunun saha içine, saha içindeki fiziksel ve bilişsel performansını maksimum düzeyde tutabilmesi için sporcuya özgü, sporcunun yaptığı antrenmana özgü tasarlanan aslında bir beslenme yaklaşımı.
Peki bu planlamayı yaparken en çok nelere dikkat ediyoruz mesela?
Biraz önce de hani dedim ya, sporcunun yaptığı spor, antrenman sıklığı, antrenman yoğunluğu, antrenmanın süresi, sporcunun antropometrik ölçümleri ne düzeyde, kilo yönetimini nasıl sağlıyor, işte fazla bir kilosu var mı, yağ oranı nasıl ya da kas alması gerekiyor mu? Bunların hepsini göz önünde bulunduruyoruz. İşte kan tahlilleri, sağlık kontrolleri sonrasında inceleniyor. Bunun sonrasında sevdiği, sevmediği besinler, işte bir besin intoleransı var mı, işte, e, ya da bir alerjisi var mı, besin alerjisi? Bunlar çok hayati sorular aslında sporcuya yöneltilen. Bunlar aslında değerlendirilerek bir plan oluşturuluyor.
Peki ölçümden bahsettim mesela. Ben zaman zaman senin storylerinde görüyorum. Bazı ekipmanlar kullanıyorsun sporcularda.
Evet.
Bize biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki bahsederim. Ee, şimdi bir vücut analiz cihazı oluyor öncelikle. Burada genel işte vücut kompozisyonunu görebilmemiz için kullandığımız cihazlar bunlar. Ee, işte kas oranı, yağ oranı, su düzeyi vücut içindeki. Bunları daha çok işte bölgesel yağ analizleri vesaire ve haftalık e, kontrollerde bu bize yardımcı oluyor. Ama o senin sorduğun özellikle ben biliyorum e, kaliper cihazı. E, kaliperle de biz sporcularda en fazla kullandığımız e, yağ oranını belirlemede deri kıvrım kalınlığı alarak belirlediğimiz e, yöntem kaliper kullanıyoruz.
Hmm. Peki Damla, izleyen sporcularımız da merak ediyordur diye düşünüyorum. İntolerans ve alerji durumlarından bahsettim.
Hı hı.
Gluten aslında tahıl içeriklerinde bulunan bir protein ve ince bağırsakta hasara sebep oluyor.
Evet.
Bir sporcu eğer glutensiz besleniyorsa bunu nasıl teşhis ediyor? Bu sorunu nasıl öğreniyor ve devamlılığında nasıl gelişiyor?
Şimdi şöyle, e, gluten sporcunun hayatını nasıl etkiler? Bunu öncelikle bir sorgulamalıyız. Ne düzeyde bir gluten hassasiyeti mevcut? Yani eğer e, bir sadece intoleransla sınırlıysa bu, işte gastrointestinal problemler, halsizlik, yorgunluk gibi daha minik ve anlaşılması güç aslında semptomlar görebilirken, e, bir çölyak durumunda daha tıbbi teşhis edilebilen, işte hayati fonksiyonları dahi etkileyebilen durumlar söz konusu olabiliyor. E, dediğim gibi öncelik ne düzeydeyiz? Yani gluten hassasiyeti ne düzeyde? Bir önce bunu sorgulamak. Sen de bahsettin, ince bağırsakta hasar neden olabiliyor. Bu ne anlama geliyor? Emilim bozuklukları. Makro besinlerin, işte karbonhidrat, protein, yağ, e, bunların emiliminde bir bozukluk olması sporcunun enerji seviyelerini yeterince koruyamaması anlamına geliyor. Bu da antrenmanda optimal performansını aslında gösterememesi demek.
Hı hı.
Ee, yine aynı şekilde vitamin, mineral e, emilim bozuklukları, B vitaminleri, demir, D vitamini, işte folik asit gibi e, birçok vitamin, mineral de yetersizliğe yol açabilir. Bu da e, birçok bilişsel ve fiziksel yine sorun aslında bizim için. E, ikinci bir olarak neyi söyleyebiliriz? Gastrointestinal problemler. E, eğer oyuncu, intoleransı olan bir oyuncu, antrenman veya maç öncesinde gluten içeren bir besin tüketimi sağlıyorsa tabii ki saha içinde gastrointestinal problemlerle yüzleşebilir. İşte bunlar ne? Gaz, şişkinlik, e, ishal, konstipasyon, kabızlık gibi bağırsak problemleri çok yaygın olarak gördüğümüz şeyler aslında. E, ve bu dolaylı olarak odak problemlerine de yol açıyor. Yani oyuncunun oyuna tam olarak odaklanmasını da engelliyor diyebiliriz. Tabii bir de şu var, bağışıklık sistemi. Yani o noktada olmazsa olmazı bir sporcunun bağışıklık sisteminin zayıflaması. Ee, biz zaten gerekli takviyelerle, işte yeterli beslenmeyle e, sporcunun asıl olarak bağışıklık sistemini sürekli olarak yukarı düzeyde tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bağırsakta bir sorun e, dolaylı olarak tüm bağışıklık sistemini e, etkileyecek. E, o noktada da glutenin sürekli olarak intoleransı olan bir sporcuya maruz bırakılması bizim için gerçekten büyük bir problem olur.
Şimdi bazı bağışıklık konularından ve emilim bozukluklarından bahsettik. Ee, bizim ürünlerimiz de biliyorsun ki glutensiz ve çölyak hastalarının tüketebileceği ürün çeşitliliğinden. Ancak bir sporcu düşündüğümüzde glutensiz beslenen veya glutene karşı duyarlılığı olan bu tarz besin kaynaklarını nereden nasıl sağlıyorlar?
Şimdi şöyle, sporcu gluten intoleransına sahip veya çölyak rahatsızlığı var diye bunu sahadaki performansına yansıtmak zorunda kesinlikle değil. Doğru ve yeterli bir beslenme planıyla birlikte biz bu sorunları sıfıra yakın indirebiliyoruz.
O yüzden işte sporcunun asıl karbonhidrat kaynağı olan, ki bu her sporcu için geçerli, gluten intoleransı olsun olmasın, yüzde elliden yüzde altmışa kadar bir karbonhidrat kullanımı gerçekleşiyor sporcularda. Bu noktada glutensiz karbonhidrat kaynaklarına biz yöneliyoruz. İşte nedir bunlar? Mısır, e, glutensiz etiketli tahıl grupları, e, pirinç, meyveler, e, hem lif içeriği, yüksek lif içeriği açısından da oldukça önemli bizim için. E, bu gibi kaynakları sporcuların beslenme listelerinde fazla kullanıyoruz. Ama şimdi şöyle söyledik, etiket, glutensiz etiketli ürünlerden bahsettik. Bu piyasadaki her ürün için geçerli değil. Ne kadar etikette glutensiz yazıyor olsa bile içeriğinde eser miktarda bir gluten içeriğine sahip olabiliyorlar. Şöyle besin intoleransı, yani gluten intoleransı olan bir sporcu için evet tolere edilebilir olur. Ama çölyak hastalığı varsa bu sporcunun bizim için evet, evet.
Büyük bir risk doğurabilir. Evet, katılıyorum. Biz de mesela ürün içeriklerimizde buna çok dikkat ediyoruz. Ürünlerimiz tamamen mesela portföy olarak glutensiz içeriklerden ve çölyak hastalarının tüketimine uygun olarak üretiliyor.
Hı hı.
Aksi takdirde dediğin gibi burası hassas bir nokta. Etiketleme çok önemli bizler için. Herhangi bir çapraz bulaşma riskinde çünkü sporcuların veya normal çölyak hastası bireylerin ciddi bir ince bağırsak problemine yol açmasına sebebiyet olabiliyor.
Hı hı. Kesinlikle. Gluten bu işlenmiş etlerde de aslında sıkça kullanılan bir ürün. O yüzden protein yağı deyip geçmemek gerekiyor aslında. Evet, bir yumurta için bu söz konusu olmayabilir. İşte hazır kesilmiş, işlenmemiş bir et için bu geçerli olmayabilir ama işlenmiş et ürünleri için e, içinde gluten bağlayıcı olarak kullanılabiliyor, katkı maddesi olarak kullanılabiliyor. Zaten işlenmiş etleri önermiyoruz. Ama bu gibi durumlarda hepten önem kazanıyor diyebilirim.
Özellikle çölyak hastası bir sporcuysa veya glutene karşı duyarlılığı varsa dediğin gibi işlenmiş ürünler ve et özellikle protein kaynağı ve sporcular için temel besinlerden bir tanesi.
Evet. Kesinlikle.
Orada dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Yine bir önemli diğer kaynak zaten yağlar. Bu tüm sporcular için geçerli. Gluten intoleransı olsun ya da olmasın sağlıklı yağlara mutlaka günlük diyet listelerinde yer vermeleri gerekiyor. Bunlar işte avokado, zeytinyağı olabilir, e, kuru yemişler, ceviz, fındık, badem, e, aklınıza gelebilecek birçok sağlıklı yağ çeşidi var aslında. Bunlardan da mutlaka enerjinin yine büyük bir kısmını sağlıyor sporcular. Yer vermeliyiz.
Teşekkür ederiz. Evet, bugün İstanbul Efendileri takım diyetisyeni Damla ile beraberdik. Çok güzel bir söyleşi yaptık. Umuyorum sizler de bundan çok keyif almışsınızdır. Geldiğiniz ve kanalımıza abone olup bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Damla, senin de son olarak söylemek istediklerin varsa senden de alalım.
Ben de çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli geçti gerçekten. Ee, tüm ekibe ve sana kanalımda misafir ettiğin için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. <laughs>
Görüşürüz. Teşekkür ederiz.